Bugün Minecraft'ta enteresan bir korku haritası oynuyoruz. Eğer daha fazla bu şekilde farklı korku haritalarını kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bu arada videoya geçmeden önce de söylemeyi unuttum. Artık yeni video saatimiz saat on yedi sıfır sıfır. Arkadaşlar şimdi temamız şuymuş. Bir tane kamptayız ve kampta etrafı keşfetmemizi istiyorlar. Oyunun sesini yüzde yüzde kullanmamızı istiyorlar. Ancak ben şöyle bir şey yaptım. Bunu otuz yediye çektim. Hava durumunu da şöyle çekelim. Düşmanları tıklar. Ve konuşmayı birazcık kısalım. Ortam, çevre, dosyaları tık, tamamdır. Böyle gayet yeterli olur. Birazcık şimdi çevreyi keşfetmemiz gerekiyormuş. Umarım sıkıntılı bir şeyler karşımıza çıkmaz. Ne bileyim jumpscare falan olursa. Allah, evet. Birazcık ortam gerilmeye başladı. Şimdi yerde kan izini takip etmek istiyorum ben. Ama burada kan izi galiba bitiyor. Şöyle ilerlere gidebiliyor muyuz? Ha, gidiliyor, tamam buradan. Aha, eyvah. Ben demiştim abi yani rahat rahat böyle dümdüz gidiyoruz ediyoruz ama enteresan bir yere geldik. Aha, ne oluyor abi? Ulan bu bunaltı da çok fazla ya. Hop selam. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız inşallah? Şöyle bir yukarıya çıkalım. Evet. Enteresan bir mekana geldik. Kazara geldik bir de, işin daha garibi de o. Şöyle yukarıya doğru. Aa, çıkamıyorum. Sanırım benim. Aa, ben bunu da açamıyorum. E bunu da açamıyorum. Ya ben ne yapacağım ki? Neyse durun şunları giyelim bari. Dayıcım sen ver bakayım bana şunları. Böyle kafanı da ver. Tamam. Şöyle şuradan ayakkabısını alamıyorum ki. Neyse boş verin gitsin, ayakkabısıyla da çok uğraşmayalım. Aa, burada bir tane kağıt var. Kağıt neymiş? Boş kağıt, harika. Sandık da açılmıyor. Burada ne var? Abi enteresan enteresan sürekli odalar açılıyor. Ve her odaya da giremiyorum. Yalnız burası anladığım kadarıyla kampa gelenlerin kaçırılıp birazcık ızgaralarının yapıldığı bir mekan. Anladığım kadarıyla o. Peki bunlar ne? Betonlarımız falan var. Neyse şunları atalım şöyle. Şu varilleri falan tek tek açalım da biz. Belki bir şeyler bulabiliriz. Dolabı açamıyorum zaten. Ekstradan şurada gene enteresan bir şey var. Evet abi düşündüğüm gibiymiş. Bakın burada milleti ızgara yapıyorlar. Sağa solu rahatlıkla keşfediyorum. Umarım başıma bir şey gelmez. Çünkü çok rahatlıkla geziyorum. Bir anlamadığım şekilde özgüven patlaması yaşadım. Aha burada bir şey var. Dayıcım merhaba. Peki ben buradan nasıl çıkabilirim? Hmm, enteresan. Aa burada bir yer var. Bir dakika, buradan tam çıkılmıyormuş, güzel. Oradan çıkılsaydı birazcık ürkütürdü beni ama en azından çıkamadık derken evet abi gene bir yerlere geldik. Valla böyle bir şey olacağından emindim ama bu kadar erken sürede olacağını hiç bilmiyordum. Kapı mapı da gitti. Olan kapı oldu, ben onu anlamadım. Buradan ileriye geçemiyoruz şimdi. Evet, diğer kapılara mı gideceğiz? Allah oğlum aklım gitti lan. Öyle kardan karşıya geçilir mi be kardeşim benim ya? Aa, buradan gitmiş dayı. Dur oğlum şunu indirelim bari de. Ekstra ekstra şeyler olmasın. Yukarıya, aa, oha bir dakika. Yukarıdaki dayıymış o altımıza gelen. Aha abicim çık git şuradan, kurtar kendini. Ah durun, netherite kılıç aldık. Güzel oldu bu. O köylüyü kurtarmam lazım. Dayı seni kimler hapsetti buraya diyecektim ki. Evet arkadaşlar merhaba.
Hmm. Abi ortam birazcık fazla karışık. Ver bakayım şu kitabı. Not. Ee, yapma diyor. İyi de bu nasıl bir, yani bu hangi dil? Diyor kapıyı açma gibisinden bir şeyler söylüyor. Arkadaşlar biz ne zaman bu kapı açma şeyleri dinledik? Hiçbir zaman. Böyle açıyoruz kapıyı. Hop. Böyle geri geri gidiyoruz. Tamam. Mission completed. Anna neredesin falan diyor. Anna kim oğlum? Talk to me, benimle konuş diyor. Vay. Bu ortamda konuşsam ne olur, konuşmasam ne olur? Ha tamam. Arkadaşlar şimdi tam temayı çözdüm. Şu gördüğünüz dayı var ya, şu bize bakan. Ekranım niye titriyor lan benim? O dayı bizi kaçırıyor. Daha doğrusu bizim Anna diye bir arkadaş varmış. Anna'yı kaçırıyor. Şimdi onunla beraber bir şeyler yapacağız herhalde. Bu dayı muhtemelen Anna'yı kesti. Sıra bende falan filan muhabbet çeviriyordur gibime geliyor. Bu adil değil falan diyor. Nerede olduğunu soruyor. İşin daha garibi keşke şunları bir seslendireydiniz be. Turuncu şey turuncu diyorum ya. Purple neydi? Şimdi morlu falan bir mekanmış. Ama burada bir dakika. İskelet kafası falan var. Dayıcım sen kitap verebilecek misin bana? Veremiyor mu kitabını? Neyse veremezsen vereme. Şöyle şuna bakalım. Ha, run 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 yazıyor ve basement guard office diye bir şey var elimizde. Harika abi. Şimdi ben bunu nereye koyabilirim? Güzel soru. Eyvah kafamız takıldı. Şuradan çekil. Şimdi bizim açabileceğimiz bir kapı olması gerekli arkadaşlar. Şu an o kapıyı aramam lazım. O kapı hangi kapı olabilir acaba? Basement guard office diyor. Şimdi benim böyle bir evim olsa. Aa burası mı yoksa? Aa vallahi bura. Eyvahlar olsun. Harbili bulduk. Neymiş bu? Evet İngilizce geçin abi o yüzden. Aa Bay Dünya falan diyor, intihar etmiş. Tüh ya. Şuradan bir inelim. Abi bakın böyle ortamlara inince ben ürküyorum ya. Baksanıza. Aa bir dakika. Sanırım bizim Anna burada. Kız ne yapıyorsun Anna? Yalnız şundan kurtulamıyoruz mu ya? Gittik örümcek ağına takıldık. Çekil çekil çekil. Heh tamam. Burada ne var? Ofis anahtarı diyor. Sen de ver bakayım kitabını bana. Ya sen kitabı vermiyorsan niye tutuyorsun ki o kafayı? Dur bakayım ben de artık bu olayım. Belki bizi korkutmaya çalışanlar ters köşe yer. Şöyle bir çıkalım buradan, tamam. Şimdi bizim ofis yerini bulmamız lazım. Ofis nerede olabilir? Ha, düşünelim. Valla alanı da tam bilmiyorum ki, yani ofisin yerini bilsem güzel olacaktı bizim için aslında. Bir ofis falan diye keşfetseydik keşke. Dümdüz oynuyoruz ama acaba ofis nerede? Hatta ben şöyle şunu falan tutayım elimde, yanlışlıkla kazara betonu falan atarım. Şey beton diyorum pardon, kılıcı falan atarım, kendimizi hiç koruyamayız. Böyle bir çık abicim yukarıya. Hah bir dakika, ben buralara yeni geldim. Kesin buralarda bir yerler. Bakayım şöyle. Arkadaşlar merhaba. Burada bir yer var mı? Burada hiçbir şey yok. İşin daha garip arkadaşlar, yani ofis nerede olabilir ki? Aa bir dakika, burada giyotin me- şey varmış, masası varmış. Mekanı diyecektim. Aa ofis. Tamam bulduk ofisi de. Aha. Abicim merhaba. Şöyle içeri girebilir miyim? Teşekkürler. Ana! Adamların yaptığı sisteme bakın. Ee dayı ne yapacağım ben sana şimdi? Kılıcım ver. Tamam. Elimde iki tane kılıç. Oo bir dakika. Buradan dışarıya çıkılıyormuş. Arkadaşlar hoşçakalın. Sizi tanımak güzeldi. Yalnız ben buradan nereye ineceğim ki? Neyse inelim bakalım şöyle. Ee, daha sonra ha, buradan buraya gidiyormuşuz pardon. Öyle dön abicim.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Ben kampa gelmedim mi? Benim buralarda ne işim var? Kampta labirent mi olur? Aha. Eyvahlar olsun ya. Ya kesin yakalandık var ya, bir şeyler oldu. Hissettim ben onu. Bir değişik tuzak yedik de anlamadım. Parko anahtarını bul ve koy gibisinden bir şeyler yazıyor orada. Bu arada o cam patlama sesi var ya, bir yok etti ama halledeceğiz, merak etmeyin. Bir de işin daha garip arkadaşlar, hafiften daha action olsun diye odayı da kararttım. Kararttığım ortamda videoyu çekiyorum. O birazcık daha sıkıntı oluyor benim için ama en azından daha çok eğlenerek daha çok haz alıyoruz. Şöyle gir abi buraya. Aha. Eyvahlar olsun. Gerçekten backroom'a mı ışınladı beni ya? Abi ben burada nasıl çıkacağım ki? Kesin arkamdan falan gelir bak. Şöyle bakalım, yok iyi, arkamızdan gelen birileri yok. Aha. Burada bir kapı var. Burada da bir abimiz bayılmış. Yani bu abimizin bayılması gerçekten tatsız oldu. Dayıcım ne yapıyorsun? Umarım iyisindir. Ne diyor ya? We have finish falan diyor. Hayırdır, ne finish oğlum? What do you mean? Ha, henüz diyor bitmedi diyor. Tamam, henüz bitmediğini anladık zaten de. Beni enteresan yerlere göndermeyin ya. Hele şu körlük falan var ya arkadaşlar, beni bitiriyor biliyor musunuz? Önümü de göremiyorum zaten. Ne var abi burada? Kafacık var gene. Başka? Ekstra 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 hiçbir şey yok galiba. Buradan dümdüz yürüyoruz. Allah oğlum aklım gitti. Arkadaşlar bakın, bunu hiçbir YouTuber yapmaz. Jumpscare'e kafa attım. Bir dakika, ben neredeyim? Hep buradayım. Jumpscare'e kafa atan başka hiçbir YouTuber göremezsiniz. Aklınıza bulunsun. Şimdi şuralardan gidelim. Elimde kılıçlar falan silindi. Silinmeseydi var ya, ben onun orada hakkından gelirdim de. Yapacak bir şey yok artık. Elimizden bir anda gidiverdi. Abicim şöyle yürü. Hafiften ben irkildim. Ne olur şu harita bitsin. Soğuk soğuk da terlemeye başladım ciddili. Allah. Arkadaşlar merhaba. Aha. Kapı açıldı bu arada, fark ettiniz mi? Eve bir girelim. Yalnız bu ev beni bir tık gerdi biliyor musunuz? Aa bir dakika, Purple Home falan diyordu. Çocukların odası diyor. Bura ne? Arkadaşlar merhaba. Arkamda bekliyorlarmış. Şöyle kapatalım. Bir hafiften ürkütmedi değil açıkçası. Anam, bebelerin odasından girmişler. Bebelerden ne istediniz diyecektim de bunlar galiba bizim arkadaşlar ya. Aa bir dakika, ne bu? Parents room key. Eyvah. Bir dakika. Şimdi anahtarı buraya koyduk. Ve Allah oğlum ya, gözünü seveyim. Kapının dibinde niye bekler ki bir jumpscare abi, var ya böyle heyecandan vurasım geliyor arkadaşlar gerçekten. Oyun birazcık değişikmiş. Gerçekten anlamadım. Normal bildiğimiz korku haritalarından birazcık farklıymış. İşin daha çok korku ve aksiyon tarafına bakıyormuş. O yüzden bir tık daha güzel. Bir şey başa sardı gibisinden bir şeyler diyor. Sen burada diyor kaldın diyor ve öleceksin gibisinden bir şeyler söylüyor. Başka ne diyor? Ana. O bir dakika. Gerçekten bitirdim mi? Ha tamam, ilk bölümü bitirmişim. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten benden bence beklenmeyecek performanslar yapıyorum. Çünkü birinci bölümü tam tamına on dakikada bitirdim. Vallahi gayet rahat bir şekilde bitirdiğimi düşünüyorum. Eğer bu korku haritasında ikinci bölümünü ve ekstradan başka başka korku haritalarını, daha fazla da farklı içerikleri kanalda görmek istediğiniz içerikler olarak yorumlarda yazarsanız mutlaka onları da yaparım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri de görmek isterseniz mutlaka kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.